Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda gördüğünüz üzere bir e, pasta cila ve seramik kaplama uygulamasını göstereceğim. Kısa kısa şöyle e, videolar aldım ben. E, çok vaktimiz yoktu. Gördüğünüz gibi kaputun e, yüzeyi güneş yanığı, bir de tuz lekelerinden oluşan bir e, hasar meydana geldi. İlk önce pasta cila ile gördüğünüz üzere böyle bir sonuç aldık. Sonuç ortada. Verilen paraya değiyor. Yani aracınızı koruyor en azından. Bence yaptırmanızı tavsiye ederim. Aracı da kendiniz görüyorsunuz şu anda. İşte pasta cilanın önemi. Hani geçer mi, bu izler kalır mı diye düşünüyorduk biz. Ama gördüğünüz gibi geçti ve diğer yarısını da birazdan arkadaşlar yapacak. Dediğim gibi bizim çok vaktimiz ol- olmadığı için hepsini çekemedim. Kusura bakmayın. Ama size kısa bir böyle bir göstermek istedim. Ee, aracın durumunu. Yani bazıları diyor bizim aracımız olur mu olmaz mı? Hani ufak yanıklar var. Gördüğünüz gibi oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere.